Oyunu oynadık. Çok güzel oldu. Kupa aldık. Elif Hoca'ya da teşekkür ederim.
Çok mutlu olduk kupayı aldığımızda. O platformda olmak çok mutluluk verdi bize. Hocamızla çok emek veriyoruz. Folkloru seviyoruz.
Halk oyunlarını bahsediyorum. Çok mutluyum. Olay aldık, kupa aldık, şampiyon olduk.
Çok çalıştık. Birinci olduk. Sonra da kupayı aldık.
Kendi aralarında bu halk oyunlarını zaten icra ediyorlardı. Bunu biraz profesyonel hale getirelim dedik. Bu fikrimizi Halk Eğitim Müdürümüze ve belediyemize ilettik. Sonrasında küçük bir halk oyunları ekibi kurma kararı verdik. 4 yıldır da Elif Hocam'la birlikte yol alıyoruz. Lardan çok aileler üzerinde de çok fazla etkisi oldu. Özgüvenleri gelişti. Ailelerin kendi çocuklarına bakış açıları gelişti. Çeşitli illerden festivallere aldığımız davetlere gittiğimizde birçok aile Çerkezköy dışında farklı iller, farklı, farklı kültürler, farklı lezzetler tanıdılar. Özel birey olmalarının dışında evet engelsiz bir birey oldukları, her şeyi başarabileceklerinin farkına vardılar. Bu bizim için en büyük ve en güzel gelişme oldu.
Biz özel bireylerle ilk defa Çerkezköy'de ilk defa bir ekip oluşturduk. Başta ben tecrübesizdim açıkçası, endişeli bir şekilde yol almıştım. 11 Mayıs'ta Türkiye Halk Oyunları Federasyonu tarafından düzenlenen Trakya Bölge Yarışması'na Türkiye Halk Oyunları Federasyonu Başkanımız Hüseyin Güler'in davetleri üzerine katılım sağladık. Çalışmalarımızı tabii ki de disiplinli bir şekilde yürütmeye gayret gösteriyoruz. Çünkü çocuklarımız özel çocuklar. Daha dikkatli, daha sağlıklı bir şekilde ders yapmaya özen gösteriyoruz. Her gün, hemen hemen her gün 2,5-3 saat kadar derneğimizin çalışma salonunda çalışmalarımızı yapıyoruz. Çocuklarımız hevesli, heyecanlı bir şekilde her gün buraya gelip çalışmalarına devam ediyorlar. Onların istekleri karşısında tabii biz de karşılıksız kalamıyoruz. Hep birlikte sabırla, güzel bağlar kurarak bir şekilde çalışmalarımıza devam ettik.